Hem ön kaslarımızı çalıştırıp hem de yan simitlerimizi çalıştıracağız. Ne yaptım? Ayaklarımı koydum. Ellerimi birleştirdim. Yukarı doğru esniyorum. Karnımı olabildiğince esnek tutuyorum. İndirdim. Tekrar. Bu bizim rutinimiz olacak. Tuttum. İndirdim. Bir daha. Nefesimi aldım. Ve indirdim. Evet, şimdi sıradaki hareketimiz hem stabilizasyonumuzu hem de yine yan bölgelerimizi çalıştıracağımız bir hareket olacak. Şöyle. Bu şekilde kalıyorum. on saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde hem stabilize olmuş oluyorum, hem yan obliklerim yine çalışmış oluyor. Ön karnım da çalışmış oluyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne yapıyorum şimdi? Sol elimle sağ ayağımı uzatıyorum. Uzattım. Dengeyi kurmaya çalışıyorum. Balansımı sağladım. Sadece duruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen ne yapıyorum? Dinleniyorum. Bu neden önemli? Çünkü bizim e, tabii ki de ağırlık çalışacağız, hareket yapacağız. Ama gün içerisinde daha dengeli olabilmemiz için, bazı hareketleri daha dengeli yapabilmemiz için stabilizasyon hareketlerini de yapmamız gerekiyor. Bu da sizi e, şöyle ufak ufak aslında küçük küçük şeyler bize büyük şeyler katar. O yüzden ufak ufak kendimizi hem stabilizasyonumuzu geliştirecek hem de dayanıklılık kabiliyetim, dayanıklılık kabiliyetimizi geliştirecek şeyler de yapmaktan kaçınmıyoruz. Bunu da unutmayın. Şimdi tekrardan aynı pozisyona geldik. Başlıyorum. Sol elimle sağ ayağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hemen sağ elimle sol ayağıma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Hemen bir tur daha dinleniyorum. Bunu da üç set yapacağız. Sonra diğer harekete geçeceğiz bildiğiniz gibi. Hemen dinleniyorum. Bu hareketler dediğim gibi bizim bu programımıza tekrar söylüyorum. Gün içerisinde hemen böyle yirmi dakika yapabileceğiniz bir program. Yani hemen yirmi dakika ben egzersizimi yaptım, eve geldim. Hiçbir şey yapmasak bile bu programı yapıyoruz, tamam mı? Hiçbir şey yapmadık gün içi. Bunu mutlaka uyguluyorsunuz kendiniz için. Vicdanımız rahat olsun, rahat rahat uyuyalım.
Hemen şimdi suyumu içtim. Bir iki yudum su içiyorsunuz. Hızlıca tekrar pozisyonumu aldım. Başlıyorum. Sol elim sağ ayağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bir, iki, üç, dört. Hem dengede duruyorum. beş, altı. Hem de vücudum çalışıyor. yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Bu hareketimi de bu şekilde bitirmiş oldum. Ne yaptık? Kolay bir hareketti. Sıra geldi diğer harekete. Evet, şimdi sıradaki hareketimizde bir tane step tahtası kullanacağım. Sadece yerde crunch olmaz. Dediğim üstte de hani ayakta da crunch yapabiliriz. Bu da benim step tahtasıyla uygulayacağım hareket. Ha, sizde yoksa ne bileyim böyle bir merdiven köşe, merdiven olur işte. Başka bir şey üstüne koyabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz? Sağ ayağımı koydum. Bunu da hemen dört set yapacağız, üç set yapacağız ve bitireceğiz. Son hareketimiz olacak. Ayağımı koydum. Alt karnımı hedefliyorum. Ne yapıyorum? Başlıyoruz. bir. Koydum. iki. Aslında çok kolay, tamam mı? Sağ ayak ve sol ayak olmak üzere on on bitireceğiz. üç setten. Koydum ayağımı. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.